Böyle hasretinle her gün öleceğime bir gün ölürüm daha iyi be. Hadi oğlum Samet.
Hayırdır lan Samet? Ne işin var burada?
Şey... Emine, şey için şey ettim ben.
Ne geveliyorsun be? Desene derdin, konuşmayı mı unuttun?
Emine. Benim buraya gelme sebebim ben...
Emine! Emine! Hasret bitti Emine! Hasret bitti Emine! Bitti!
Ne oluyor lan? Ne derlendin yine? Ne bu halin?
<laughs> Oldu bu iş, oldu Eminem. Karavancılar gitmiyor.
Doğru düzgün anlat bakayım şunu.
<laughs> Kavuşuyoruz Eminem. Şam'da kayısım kavuşuyoruz. Karavancılar gitmiyor emme. Sor bakayım. Nasıl gitmiyorlar? He?
Nasıl?
He, nasıl biliyor musun? Benim kıvrak ve parlak zekam sayesinde irmik helvam. Babama oylama yapıverelim dedim. İkna ediverdim. Herkesler de kabul etti. Köyde seçim olacak, seçim.
Nasıl yani? Biz mi karar vereceğiz şimdi?
Aynen öyle hafıza kartım. <laughs> Şimdi bak şöyle olacak. Kasım oyu daha çok çıkarsa kalacaklar. Kimseler de bir şey diyemeyecek. Babam bile.
Aferin lan.
Ha.
Ulan kedi olalı bir fare tuttun. Seviyorum lan seni Osman.
Ben de seni seviyorum lan. Kıymalı pidem.
Samet, e, sen ne diyecektin öyle?
Samet senin ne işin var oğlum burada? Ne yapıyorsun ya? Seni unuttuk. Bak buradaymış Samet. Sametçiğim.
Şey, ben tekne için geldiydim. Ağları onaracaktım da. E, alet çantasına bakıvereyim dedim.
Ben bilmiyorum ki çanta nerede. Babam da gitti.
Ben onu kahvenin orada gördüm. Sorgunluğa da gittiler. Göğe bakman lazım.
Tamam, ben öyle yapayım o zaman. Sizin de gözünüz aydın.
Sağ ol Sametçiğim. Kendine iyi bak ha. Şşş. Sevindi mi kız?
Seninki yalnızlık değil Samet. Kimsesizlik.
Sonra köyde kalmamız için oylama yapmayı kabul ettiler.
E bu süper bir fikir.
Kimden çıktı bu fikir?
Osman Soylu'dan çıktı.
You are a man Osman.
Ne?
Adamsın.
He. <laughs> Allah razı olsun Barış'ım. <laughs> Ama bir sorun var. Benim babam çok iyi seçim kampanyası yürütür. Biliyorum yani. Seçimcidir. O yüzden onun karşısında işiniz biraz zor. Onu demeye geldim.
Onlar da gladyatör Şinasi'yi tanımadılar. İş üstünde pire kadar hızlı, aslan kadar vahşiyimdir.
<laughs> Şinasi amca çok komiksin ya.
Abi.
Ha Şinasi abi. <laughs>
Bir dakika. Orijinal bir fikir bulmak lazım ama.
Peki köylünün aklını nasıl çeleriz Osman? Ne sever bunlar mesela?
O kolay Barış'ım. Onlar var ya vereceksin coşkuyu. <laughs> Karılar bir tarafta affedersin ablacığım gıybet masası kuracak. Ondan sonra adamlar kalkacak zeybe. Bizim oğlanlar da böyle gençler birbirlerine oynaşacaklar tabii. <laughs> Ondan sonra oh değme keyiflerine.
Hmm. Peki köylüye nasıl haber vereceğiz Osman?
O da kolay Barış'ım. Onlara da doplu göy mesajı atacaksın.
Doplu.
Bir dakika, ben de boşnak böreği yaparım. İkram olur.
E müzik işi bende. Erkan'la konuşurum, gerisini hallederiz.
Süper. Aa, iyi insan lafın üstüne gelirmiş bak.
Ben gidip bir konuşayım.
Hadi git.
Ya çocuklar, Savaş nerede?
Bir yerlerde belasını arıyordur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.